Gösteriyor arkadaşlar. Bugünkü videomda ses tonlarını inceleyeceğiz. Normalde helyumla falan. Şimdi arkadaşlar önce şuna buradan kayıtımıza başlayalım. Bir dakika, kapı çaldı. Ben burayı bekleteyim. Arkadaşlar öncelikle ne diyeyim ben buraya? Bir dakika.
Sera hadi gel kartop oynayalım hadi hadi. Çok soğuk, oynamam. Ha, yazın sıcakta oynayalım ya da şu an kartop oynamayız soğuk diye. Sera yazın oynayalım.
Hemen normalde.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
Tamam. Bakalım. Şuradan girelim.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
<laughs> Çok komik oldu.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum, bakalım nasıl olacak.
Güzel dedi ya şunda. <laughs> Şuna gidelim.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
<laughs> Çok güzel.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
Bu da yankılı.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
<laughs> Uzaylı mutant dayıymış. Alın ses.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
<laughs> Şimdi ses geriye. <laughs> Geriden söyleyince böyle oluyormuş. Şimdi canavar nasıl demiş benim dediğimi.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum, bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
<laughs>
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
Optimus Robot da böyle diyormuş. E, telefon nasıl diyormuş.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
Çok da değişik değilmiş. Ejderhaya bakalım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
<laughs> Hiç korkunç değilmiş. Sinirliye bakalım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
Ama bu hiç sinirli değildi. Şimdi dünya dışına bakalım. Dünya dışı.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
Neye baktım? Buna bak.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
Tekrar deneyelim. Şimdi şuna bakalım. Cyborg niye nasıl diyormuş.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
Şimdi hortlaka bakalım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
<laughs> Hiç korkunç değilmiş ama birazcık korkunç. Şimdi buna bakalım. Aynı anda başka birileri söylüyormuş gibiymiş. Android'e bakalım. Kafatası maskesine bakalım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
Videonun sonunda e, bu uygulamanın adını da söylerim. Şimdi şu sarhoşa bakalım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
Uykucunun <laughs> teki gibiymiş bu ses. <laughs> Şimdi deve bakalım, acaba dev nasıl? Böyle dev mi olur?
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
Şimdi sincapa bakalım. Arkadaşlar az önce kardeşimin sesi geldi ama olsun, devam edelim. Şimdi sincapın sesine bakalım nasılmış benim yani elimde. <laughs> Kara Siborg'a bakalım. Kara Siborg istiyorum.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum, bakalım nasıl olacak.
Büyük kanyon. Kamyon daha doğru olur.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum, bakalım nasıl olacak.
Yankılıymış bu mağaradaki gibi. Şimdi neye bakalım? Çok anlaşılmadı dedi. Şimdi zombiye bakalım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum, bakalım nasıl olacak.
Birazcık değişikmiş. Çocuğa bakalım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum, bakalım nasıl olacak.
Gitmiş sesi. Gitmiş sesi. Şimdi su altına bakalım. Su altında nasıl çıkıyor?
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum, bakalım nasıl olacak.
Örneğe bakalım. Ördek pardon örnek dedim. Ses kodlayıcı. Ses kodlayıcı nedir anlamadım ki. Sesimi kodlamışlar. Ses, ses kodlayıcıya bakalım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum, bakalım nasıl olacak.
Şimdi kötü kuklaya bakalım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum, bakalım nasıl olacak.
Pil düşüye bakalım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum, bakalım nasıl olacak.
Böyle daralmaya, daralmaya bakalım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum, bakalım.
<laughs> Hemen de daraldı sesi. Şeytana bakalım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum, bakalım nasıl olacak.
Hiç de korkunç değil. Megafona bakalım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum, bakalım nasıl olacak.
Şimdi vantilatöre bakalım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum, bakalım nasıl olacak.
Alaycı robot. En başa alaycı robot koysaydınız şu robotların yanına.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum, bakalım nasıl olacak.
Sesimle alay etti galiba. Bu hayalete bakalım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum, bakalım nasıl olacak.
Acaba bu buna mı benziyor?
Arkadaşlar sizi çok seviyorum diye kayıt koydum, bakalım nasıl olacak.
Şimdi küçük uzaylıya bakalım. Sesim inşallah net geliyordur.
Daral kötü adammış. Ben de daralma falan dedim az önce.
Arkadaşımı sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar az önce bir beş dakika önce kayıtı durdurmuştum ya. Arka, ar, kardeşimin sesini duymayın diye. Kardeşim bir ara konuştu o yüzden. Kardeşimin sesinden rahatsız olduysanız çok özür dilerim. Şimdi tamam şunu da koyalım.
Arkadaşımı sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
Bu bence bu bence bunun yerine bu almak lazım. <laughs> Bunu ölüme bakar. Buldum.
Arkadaşımı sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
Bu da mı belki be? Yani arkadaşım düşünmüştüm bakalım ne?
Arkadaşımı sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
Şimdi son, sonucumuza bakalım neymiş? Derebeyi. Derebeyi.
Arkadaşımı sizi çok seviyorum diye kayıt koydum. Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar bugünlük videomuzdan da bu kadar. Lütfen videoya like atıp beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar ara sıra kayıtı yapamıyorum ve kayıtı bitiremiyorum.